Babatorik.
Merhabalar. Wimbledon Kadınlar Yarı Final değerlendirmesiyle karşınızdayız. İlk maçımız Angelique Kerber, Alman raket ile Polonyalı Radwanska arasında oynanan maç. Kerber 8 numaralı seri başı, Radwanska ise 3 numaralı seri başıydı. Radwanska için çok zor bir maç olmadı. 6-3, 6-4 ile 1,5 saati geçmeyen bir maç süresiyle finale çıkmayı başardı. Kerber'in daha çok direnç göstereceğini, en azından bir set alacağını ve maça tutunacağını düşünüyordum ama Radwanska için daha kolay bir maç oldu. Kerber şimdiye kadar gösterdiği oyununu bu maçta pek yansıtamadı. Belki de yarı final heyecanından olabilir. Çünkü Kerber Almanların son dönem yıldızlarından ilk ona girdi bu sene bildiğiniz gibi. Maçla ilgili dikkat çekici istatistikler şunlar. Her zaman söylediğimiz gibi Radwanska'nın o inanılmaz az basit hata yapma oranı. Sadece 6 basit hatası var tüm maç boyunca. Yani tüm turnuva için böyleydi. Yani onu hiç geçmiyordu. Gerçekten inanılmaz bir rakam. Bu Kerber için 14. Aslında normal bir rakam 14. Çok fazla bir rakam değil. 20'nin üstü çok fazla sayılmaz. Ama tabii Radwanska'nın artık alameti farikası oldu. Çok az basit hatayla oynaması. Tüm backhand ve forehand uygulamalarında başarılı olması ve tabii ki geri çizgi oyunu. Gerçi Kerber'in çok agresif, o kendisinden beklediğimiz özellikle içten dışa forehandlerde çok etkili olmadığını görüyoruz bu maçta. Sonuç olarak bir sürpriz isim Radwanska finale kaldı. Benim turnuva öncesi öngördüğüm bir şey aslında Radwanska'nın finale kalması. Çünkü zaten 2012'nin başından beri yükselen bir grafiğe ve istikrara sahipti. Kerber çok genç. Buraları yine oynayacaktır. Bundan sonraki artık turnuvalara giren isimlere bakacak diyebiliriz. Bir sonraki değerlendirmemize tekrar görüşmek üzere.
Babatorik.